Hepiniz biliyorsunuz, belki de en hızlı yıkılan binanın başında olan belediye başkanı benim. Tabii ki eve yakın olan bir bina, yıkılan bir bina olduğu için bu. Şunu gördüm. Herkes dışarı çıktı bir anda ve trafik kilitlendi. Şimdi vatandaşlar arabaya bindi, biz alet, edevat, vinci çok geç intikal ettirebildik. Buna bir kere dikkat etmek gerekir değerli arkadaşlar. Şimdi e, dolayısıyla Adana'da ne yaptıklarımızı söylemeye çalışmayacağım. Ne yaptığımız belli ama bundan sonra bir deprem olduğunda az hasarlı, az ölümlü nasıl yapılabilir çalışmalar, onun hazırlığını yapmaya çalışıyoruz. Ve bu çalışma devam edecek. Mikro bölgeleme yapıyoruz. Adana'nın M R'ını çekeceğiz. Nerede deprem olur, nerede hazırlık yapmamız lazım, aletimizi, edevatımızı depremle mücadele için e, kesici aletler dahil, hiltiler dahil en yakın nerede olur, o, o, orada konuşlanmak için bir hazırlık yapıyoruz. Hiç merak etmeyin değerli arkadaşlar. Bu konuyla ilgili en hazırlıklı iller biz olacağız.
kırk gündür maddi manevi ne gücümüz var ise o bölgede olmaya gayret içerisindeyiz. Hak etmedikleri bir yıkım yaşayan vatandaşlarımızın yarasını sarmak adına mücadeleler veriyoruz. Belediyelerimizin yanındayız, kurumlarımızın yanındayız. Kaybettiğimiz canlara Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Gerçekten acımız büyük. Adana'dan Şanlıurfa'ya, Malatya'dan Hatay'a, Adıyaman, Kahramanmaraş ve diğer illerimiz. Ama bu sorunun temelini, sebebini tespit edip sağlam bir yolculuğu ülkemize yaşatmak zorunda olan insanlarız.
Ne yazık ki bulunduğu coğrafya itibariyle bizim kentlerimiz altı yedi şiddetinde depremler yaşamaya devam edecek. Yani bu tarihsel süreçte <clears throat> yüzyıllardır, bin yıllardır var olan bir gerçek ve bundan sonra da olacak. Bunu engellememiz mümkün değil. Ama mümkün olan bir şey var. Kentlerimizi bilimin ışığında bu tür yıkıcı depremler ve benzer afetler için dayanıklı hale getirmemiz gayet tabii ki mümkün.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Adanalılar eğer benden yani hiç önemli bir şey yok, rahat rahat evinize giriniz diye bir şey bekliyorlarsa üzgünüm, onu söyleyemeyeceğim. Bilimsel doğrular neyse onu Sayın Başkanımızın ifade ettiği gibi bilim adamı olmanın gereği söylemek durumundayım. Tabii ki bu söylediğim şeyler öncelikle kişiliğimi bağlar. Ee, yani bilim, bilimsel konuşsak bile herkesin elindeki veri veya o verileri değerlendirme bilim kapasitesi elbette ki farklı olur. Dolayısıyla onu da burada belirtmiş olayım. Şimdi size bir çözüm getireceğimi umuyorum. Yani bir çözüm gelecek, bu ülkeye gelecek bu çözüm. O çözüme gidebilmek için önce şunu sorayım. Bakın, daha yakın bir zamanda elli bin kişi öldü. Çoluk çocuk, kadın, erkek bir dakikada, bir gecede öldü ve onları gömdük. Şu anda da kepçelerle halen daha cesetlerini çıkartıyoruz bu göçük altından. Şimdi bu bir deprem sonucu oldu. Ama bu deprem bilinmeyen bir deprem değildi. Hiç beklemediğimiz bir şey değildi. Tam aksine yıllardır bu depremin geleceği söyleniyordu. Onun için Adana'yı ne yaparsak yapıp o sınırdan ayırıp da aman hiçbir şey yok, deprem herhangi bir şey yapmaz diyemeyiz. Dememek de lazım. Ama bir şey söylenebilir. Adana deprem dirençli hale getirilebilir. on üç milyon sene önce başlamış bu depremler milyonlarca sene devam edecekse, eğer biz de Türk milleti olarak neslimizi bu topraklarda sürdüreceksek, bu ülkeyi ebediyete taşıyacaksak, depremleri de durduramayacağımıza göre Depreme direnen kentler oluşturmak suretiyle deprem korkusunu atabiliriz. Tıpkı Japonlar gibi, tıpkı Çinliler gibi, tıpkı Amerikalılar gibi. Bu mümkün. Bunu da yapabilecek her şeyimiz var. O halde Adanalı, Adanalılar Türkiye'ye örnek olarak başlatacak bir umut olmalı, umut. İstanbul başta, o umut ışığını yakmalıyız. Depremler bizim kaderimiz değildir. Ölmeyeceğiz depremlerde. Depremlerde direnecek kentler oluşturabilmeliyiz. Deprem dirençli kentler oluşturmak da öyle zor değil. Burada hoca arkadaşlarım belki kimi parametreleri söyleyeceklerdir. Yani bu işi formülize etmek de o kadar zor bir şey değil. Kent dediğimiz zaman altı tane bileşen ayırıyorum ben. Altı tane. Biri yönetim, yönetim sistemi, halk, altyapı, yapı stoku, çevre ve ekosistem ve ekonomi. Şimdi bir kenti deprem dirençli yapmak istiyorsan bu altı bileşeni deprem dirençli hale getireceksin. Bunu deprem dirençli hale getirmek için yöntem de belli, yol da belli. Ha.
Sevgili katılımcılarımız, bugün bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Sizlere iyi günler diliyoruz.
Arkadaş.